Öğrencilerin sosyal yaşamını destekleyen, eğitim hayatını kolaylaştıran,
Sadece ders çalışmayacak, aynı zamanda keşif ve proje fırsatları sunar. Ayrıca teknoloji geliştirme bölgeleri ve teknoparklar girişimcilik ve
Sayın Dekan'ın söylediği gibi Anadolu'ya gelirken insanlar önyargılı yaklaşıyor demişti. Biz bu önyargıyı yıkmak için
Hakikaten üniversite şehriyiz. Belediyemizin özellikle birçok belediyeye göre çok önemli bir farkı var. Öğrencilere çok önem verilen bir belediye oluşu. Hiçbir şehirde 24 saat açık bu kadar fazla kütüphane görmeniz çok olası bir durum değil. Onun dışında kültür sanat etkinlikleri olsun, spor etkinlikleri olsun. Bu anlamda Kayseri Büyükşehir Belediye'miz ve ilçe belediyelerimiz hakikaten çok başarılı işlere imza atıyorlar. Yeri gelmişken de Memduh Başkan'ın başta olmak üzere diğer ilçe başkanlarımızı da tebrik etmek istiyorum.
Sadece ders çalışmayacak, aynı zamanda fırsatları sunar. Ayrıca teknoloji geliştirme bölgeleri.
Ödemeden yapmış olduğu ürün bize geliyor ve biz onu farklı satış platformlarımıza
Çalışıyoruz. Yaklaşık 17 branşta basketboldan voleybola, yüzmeye kadar. Ama bunlar için
Bahsetmiş olduğumuz ulaşım modlarının tamamını biz sizlere sunuyoruz. Şöyle ki aktarma özellikleri de bunları kapsamakta. Bildiğiniz üzere çok hızlı geçeceğim. Hafif raylı sistem işletmeciliği.
Öğrenciler zaten diyorum ya, okul döneminde en büyük bizim şeyimiz sadece Erciyes Üniversitesi değil.